Günaydın, yeni vlogumuza hoş geldiniz. Saat şu an 8'e 10 var. Biraz erken kalktım çünkü anneme kahvaltıya kuzenim Fulya geliyor. Daha önce hani bebeği oldu diye göstermiştim size piknik videomda. O anneme kahvaltıya geliyor. Aynı zamanda annem aşure yapacak bugün diye aşure yemek için geliyor. Biz de işe gideceğiz ama erken kalktım. Şey yapıyordum. Sarımsaklı ekmek yapıyordum. Benim sürekli yaptığım annemin tarifi değil ama. Benimki biraz daha böyle çakması diyeyim ben size ama çok lezzetli, inanılmaz kolay ve lezzetli oluyor. Böyle bayat ekmeklerinizi de değerlendirebiliyorsunuz. Şimdi ondan yapıyordum. Sonra dedim ki aa, sarımsaklı ekmeğin tarifini soruyorlardı annemden. Onun şeyini göstereyim dedim. Benim yaptığım şeklini göstereyim dedim size. Ama ben bu arada şey yaptım. Karışımı yapmış bulundum. Size şimdi anlatacağım. Şu rondonun içine böyle yarım bağ kadar maydanoz koydum. 2-3 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koyuyorsunuz. Evet, sarımsak, maydanoz, sıvı yağ, tereyağı, çok az kekik, tuz. Bu kadar. Bunu böyle rondoda vız vız karıştırıyorsunuz. Bu kadar. İç harcı bu. Şimdi size yapım aşamasını da göstereyim. Çok kolay, inanılmaz kolay. Ve şöyle bırakıyorsunuz. Şöyle şöyle her bir dilimini. Biraz ekmeğim dolaptan çıktığı için sert. Şöyle aralıklar bırakıyorsunuz. Yani tabanı kesmeden şöyle şöyle az az kesiyorsunuz. Sonra her bir araya şu harçtan bundan sürüyorsunuz. Şöyle. Görüyor musunuz? Evet. Biraz daha yaklaştırayım. Şöyle her bir araya. O kadar pratik ki ve çok lezzetli. Bunu babama yapıyorum. Çok beğeniyor. Annemin yaptığı tabii hamurunu da kendi tutup böyle daha meşakkatli diyeyim. Böyle pratik çalışanlar için ya da böyle aniden misafiriniz geldi. Çok kahvaltıya çok rahat. Ekmek de bayağı dolapta sertleşmiş yalnız. Ekmeğiniz küçükse bakın yine bundan kalacak benim. Hemen dolaba koyun. Yarın sabah yine bu harcı kullanabilirsiniz, şu maydanozlu karışımı.
Şimdi şöyle rendelenmiş kaşarım var. Parmesan da olabilir. Ben bunu böyle akşamdan hemen rendelemiştim. Şöyle her arasına. Heh, bak ekmeği kırdım. Olsun. Kaşar koyuyorsunuz. Bakın böyle bu şekilde. Kalan kaşarı da üzerlerine serpiştirdim. Her bir arasına kaşar böyle sokabildiğim kadar elimle soktum. Bu kadar. Şimdi bunu 170 gibi, 180 gibi işte onu sizin fırınınızın ayarına göre ayarlarsınız. Fırına atıyoruz. Üzerindeki kaşarlar eriyene kadar fırında duracak. Bu kadar. Bu çok basit bir tarif. Bugün gelen kuzenimin kardeşi Özge vardı biliyorsunuz, kuzenim vloglarımdan. Onun da dün bebeği oldu. Ankara'da oturuyor. Tabii resimlerini de şu an yetindik. Ankara'ya gidemedik. Buradan tekrar Allah bağışlasın diyorum. Allah uzun ömürlü etsin. Öyle böyle esmer güzeli bir oğlan bebeğimiz oldu. Adını da Deniz koydular. Ben şimdi fırındaki ekmeği pişsin. Ondan sonra hemen anneme gideceğim. Çünkü furyalar gelmek üzereymiş. Kahvaltı edeceğiz. Oradan aşure yiyeceğiz annemde hemen ya da ben alırım dükkanda yeriz. Hem dükkanda da dağıtırım. Sonra hemen işe gideceğiz. Evet. Hemen 10 dakikada zaten hemen kaşarlar eridi üzerine. Şimdi biz bunu alıp hemen anneme kaçıyoruz. Çünkü geç kalacağım. Anne bu minik kıyafetler kimin? Ay küçülmüşlerini mi buldun? Oy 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 minnoş minnoş. Burada çayı demlemiş. Allah'ım.
Günaydın tatlı kuşum. Ay kapları bile hazırlamış.
Günaydın.
Bakın aşure. Ah! Aşure tam değil.
Malzemelerini seni bekliyorum kapalı.
Anne ben şu an bu aşureyi açtım da <laughs> da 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 dam aşure diye açtım içimden. Anam. Hüsranla kapatıyoruz. Dananana. Neyse önce kahvaltı edelim. Ondan sonra burada biberler pörseleniyor. Omletler yapılıyor. Patates soyuyor. Aşurenin malzemelerini katacak annem. Önce kayısıyı koyuyor. Dün yavrum nohut ve fasulye haşlarken çok haşlamış. Dondurucuma koydum. Hani 3 paket nohut oldu dondurucumda.
Güzel.
Hem böyle nohutlu pilav yapmak için.
Bu da üzüm.
Üzümü.
Kuş üzümünün siyah şey.
Ay o Allah'ın gücüne gitmesin. Kuş üzümünü sevmiyorum işte. Bunda da nohut, kayısı, incir.
İncir kayısı.
Bu niye bu ayrı kapta tekrar bunlar var?
Kayısı ağzıma geldi.
Tekrar haşladım.
Buna açık su koyup tıkırdatacağız.
Tıkırdatacağız. Duydunuz mu? Tıkırdatacağız.
Tıkırdatacağız.
Yani bir kaynatacağız.
Şöyle bir taşım.
Anne videolarımda bile macir mısınız diyorlar. Hemen anlıyorlar.
Bir taşım, bir taşım. Fıstığımız da yeşil fıstığımız da burada. Ha dur şeyi koymadım.
Neyi koymadın?
Karanfili ben
Ay bir de o karanfil. Karanfil ve kuş üzümü bence aşureden çıkartılmalı.
karanfilin tanesini atarsan siyah oluyor. Suyunu koyuyorum ben böyle.
Pasajı arkadaşlarıma da götüreceğim. Seçilciğime, Gül ablaya, İrem'e, Serdal abiye. Geçen gün Gül abla yaptı getirdi. Şimdi Seçil yapacak.
Salı günü son.
Salı son mu?
Hı hı.
Aa, Seçil Doşlar yapacak ya. Kaplarını almış duruyor. Uyuşuk Seçil.
Yaparsan iyi.
<laughs> Bitti mi anne şimdi içindekiler?
Fıstıkla süsleyeceğiz tabakları.
Heh, ben şimdi karıştırayım bunu. Bana da azıcık sevap olsun. Sami bak aşure yapıyor karın. Ondan sonra da kalkıyor işe gidiyor.
Ne karılar var be.
Gördün mü? Gördün mü? Bak. Bak. Ay bak çek beni. Çek beni. Çek aşure yapıyorum. Bundan bu görüntüden öncelerini keserim. Sonra şey yazarım. Sabah kalktım aşuremi yaptım. Ondan sonra bir ne münasebet ruloyla aldım üzerime.
Sen üstünden fazla düşürmeyesin.
Bir kazan yaptım. Komşularıma dağıttım. Allah kabul etsin derim.
Hatta dışarıda salça da yaptın galiba.
Ha, salça da yaptım ama onu dünden yaptım.
Gel bakalım.
Onu dünden yaptım. Bir dakika, bir dakika. Önce bir aşuremi karıştırayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Güzel yapmış mıyım? Kıvamı falan. İyi ki benimle evlendin değil mi? He? Kafanı sallama, görmüyorlar senin kafanı salladığını. Söyle ki duysun.
Evet.
Bağırarak.
Niye bağırayım canım şimdi?
Evet de.
Evet dedik ya.
<laughs> Bağırarak. İyi ki seninle evlenmişim de. Ne kadar beceriklisin de.
İyi ki evlenmişim.
He? Elektrikler gitti.
Bak, becerikliliğinden elektrikler öyle kıskandı.
Vallahi yani elektrik. Neyse bak sarımsaklı ekmeğimi pişirdim getirdim. Onda gitmedi de. Önemli olan o. Gel gel, annem salça yapmış. Salçayı da çekelim. Ay kameramanımı bulunca çok seviniyorum. Bunları da dün sabah 6 civarı kalkmıştım.
Maşallah.
6.45'te böyle hazırdı.
Maşallah. Biber salçası mı bunlar?
Biber.
Aferin sana.
Biber değil mi bunlar? Biber. Ben unutkanım birazcık da.
Biber. He he. İnsanın kıyafetlerine.
Kahvaltımız hazır. Fulişler de geldi. Selam.
Merhaba, günaydın.
Ya Sami. Adacığım günaydın. Hoş geldin tatlım.
Çekil kız.
Kucağımda bir yakışıklı var ama onu göstermiyoruz.
Gösterebilirsin artık.
Ay o zaman sen
Ne yapıyorsun?
Tabii.
beni onunla çeksene.
Ne yapıyorsun öyle?
Tabii.
Dur şöyle geçeyim.
Ne yapıyorsun?
Dur burası çok aydınlık.
Artık 3 aylık olduk biz.
Baksanıza ya. Güzelliğine bakın. Bakın bakın gıdıya bakın. Maşallah subhanallah deyin benim oğluma.
Giysene bir.
Tuna.
Buyur ablam.
Aynı ben.
Allah'tan ki bizim güzelliğimizi almış. Senin gözlerini almış yeter. Zaten onu almasını istiyorduk. Başka da bir şey istemiyorduk.
Fatma.
Çok tatlı.
Onları bak bunlar alsınlar da Selma.
Ay parçalayacağım ayakları.
Bunların koca çayırı var orada yumurtaları.
Güzelliğine bak. Halan ona bir sürü kumsalla Öykü'nün küçülmüş kıyafetlerini yıkamış.
Onu sen al istersen. Var mı yumurtanız?
Baksana ipte bir sürü çoraplar.
Var var.
Ay Allah'ım yarabbim
Ha, o zaman al.
Ama tam ona göre.
ya.
Ha, koy.
Hadi kahvaltı yapalım.
Kahvaltı harika gözüküyor yalnız.
Heh, kameramanım verdi.
Hazır kamera elimdeyken şöyle bir kahvaltı. Ay bu ne hala?
Bu sarımsaklı ekmek.
Ya yine ben favori yapmışım bak.
Ya süper. Sen mi yaptın onu Nilgün abla?
Yaptım getirdim ama şey soğudu kızım, ben sizden erken bekliyordum.
Bakayım şunun bir tadına.
Ay bayıldım.
Hemen oturun ama yavrum.
Köşeyi yeme Selma, ha iç ye.
Tamam.
Ha. Bakayım Selma ne puan verecek benim sarımsaklı ekmeğime.
Şunlar da acı bibersiz duramaz.
Evet.
Annemin ekmeğinin çakması.
Nilgün, şey çatal falan.
Ha çatalları al.
Yorumları alayım.
Nilgün sen mi yaptın?
Vallahi ben yaptım.
Gerçekten.
Vallahi.
Nilgün abla bu
Ama Selma sen onu sıcakken yiyecektin.
Hayır.
yeşillikle ne? Yeşillik ne?
Maydanoz.
Maydanoz.
He.
Tereyağı, maydanoz, zeytinyağı, sarımsak, kekik.
Harika gözüküyor.
Gerçekten çok iyi.
Yani
Afiyet olsun.
Devamlı yapıyoruz.
restoran gibi. Restoran ürünü gibi Nilgün abla.
Oy, bu da biblo ürünü, biblo ürünü. Bir şey getirdi, bir alet getirdi. Fulya göstersene şunu bir elini.
2 dakika dur. Şöyle bir alet.
Anne karnındaki sesi çıkarıyor.
Şimdi anne karnında ses çıkarıyor.
Kuş sesi, yağmur sesi, dalga sesi, şöyle bir ninni sesi. Bir de şuradan istediğiniz bir şeyi kaydedebilirsiniz. Ben buradan piş pişi kaydedeceğim.
Kendi sesinden.
Piş piş. Ha, kendi sesini.
Şeyi açsana, o kuş sesi çok güzel. Şey, kuş.
Bu mu?
Doğa sesi.
Para sesi, para sesi, su sesi.
Ay spada hissediyorum kendimi şu an.
Buradan dakikasını da ayarlayabiliyorsun. Kaç dakika çalsın diye işte 45'e kadar. Şimdi ben sürekli Tuna'yı uyuturken, Tuna kolik bir bebek.
Ya şuna kolik diyor ya. Gazlı işte anacığım, gazlı yani.
Gazlı başka, kolik başka. Bu Tuna'nın kolik saatleri oluyor.
Kolik ne demek?
Yani şöyle akşam 7'de bir başlıyor 9'a kadar.
Akşam 7'de bir başlıyor.
E tam gaz saati, biz öyle diyorduk. Gaz saati yani.
Gaz değil işte o. O
Sıkıntı, huzursuzluk.
duruyor, eğleniyor, gülüyor, gülüyor, gülüyor derken
Evde ayak sendromu var.
Bakın nasıl ağlıyordu biliyor musun? Bak böyle sallamaya başladık.
Hı hı.
Böyle paşa gibi keyif yapıyor bak.
Şimdi sürekli telefondan açıyordum ben bu sesi. Telefonum kilitleniyordu. Ben dedim bir araştırayım. Her şeye bir şey buluyorlar. Trendyol'dan aldım bunu ve bunun bir sürü çeşidi var. Bütün anneler yıkılıyor.
Bunu kaça aldın?
89 gibiydi.
Peki gerçekten işe yarıyor değil mi?
Yarıyor işte, telefonum boşa çıktı. Ve bununla uyuyor yani.
Aa.
Huzur buluyor bu sesle.
Aa şaka gibi. Sese de bak, ne karmaşık bir ses.
Anne karnındaki ses.
Selma niye sana böyle her şey basit geliyor? Bunlar hayat kurtarıcı etkenler.
beni çekmez misiniz?
Çek çek, okul müdürü çocuk sallıyordu. Çek çek. Bakın ne hale düştü, gördünüz mü?
Olsun kendi çocuğum.
Öğrencileri izleyin. Bir baba kolay olunmuyor.
Ben yattım. Maalesef.
Ablacığını da gör.
Bir kişi evde yoktu. Biraz sonra ona tekrar gideceğim. 3 kere dolandım mahalleyi. Allah kabul etsin inşallah. Bitti.
Hayırlı işler, bol bereketli
Hoşçakalın.
Güle güle, hayırlı işler.
kazançlar. Bakın burada bir
Teşekkür
Bak
toskacık var.
ederim.
Tunişko da hayırlı işler diyor.
Tunacık. Ay teşekkür ederim.
Maşallah deyin, maşallah.
Hadi hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin. Bol kazançlar.
Hadi bay bay. Hadi sağ ol. Şimdi çıktık, dükkana gidiyoruz. Bugün cumartesi, saat kaç Sami? 10. Ay çok geç kaldık. Bir daha de.
Hayır.
De biraz önce dediğini söyle.
Hayır.
Kumsal.
Demeyeceğim.
Sen de kapat şunu.
Kapattım. <laughs>
Ya. Ya.
Sami beni dürtüyor. Kapat şunu sen de diyor. Mahsus hani kapıyı tutuyormuş gibi. Şimdi geldik. İniyoruz, dükkana geçiyoruz hemen. Geç kaldık.
Bugün kumsala alışveriş yapacağız. Okul alışverişi, pazartesi okulları açılıyor. Okul tişörtü alacağız. Pantolon alacağız. Kot ceket istiyor alacağız. Sonra arkadaş bir kuaför bakımına gidecekmiş. Oraya gidecek. Bugün çok masraf var yani. Çok çalışmamız lazım. Bugün kendime soğuk kahve almadım. Seçil'i aradım. Bizim çaycı Mehmet abimizden Türk kahvesi söyler misin dedim. Kumsala şey aldım. Bunu alsana kumsal. Karamelli soğuk kahve aldım. Geldik. Şimdi çıktık kumsalla. Hadi bismillah bakalım. Pantolon alacağız. Okul tişörtü. Kot ceket. İnşallah çabuk beğenir. Ayağımda da topuklu terlikler, zor yürüyorum. Şimdi portakala gireceğiz. Bakalım orada. O okul çantası.
İçini boşaltsaydınız bari.
Aman öyle aldık çıktık işte. Şöyle gelsene kumsal çıkmak istemiyor. Böyle gelsen. Ay bu maskeyi niye çıkarmıyorum acaba? Bunu aldık. Güzel mi?
Güzel. Güle güle kullan kız.
Siyah bir kot aldık. Kot ceket aldık.
Ey maşallah.
Bak onlara da.
Bir bakayım. O ceketi merak ediyorum.
O da kot ceketi.
Bu da çok güzel.
Bir de siyah kot aldık. O kadar. Hadi şimdi aşureleri getirdim. Şuradan kap da aldım. Serdal abi şey yapacak, servis yapacak. O bizim aşçımız. Bunları da.
Vallahi sıcacık lan ne güzel.
Aha, daha sıcak. Yeter herhalde değil mi iki kavanoz?
Bakacağız.
O o kadar güzel yemekler yapıyor ki size anlatamam.
Hayır siz, iyi de siz bir şey yemeyeceksiniz mi?
O kadar becerikli bir adam olamaz yani.
Siz yemeyeceksiniz mi?
Yiyeceğiz.
He? Yetmez ki. Ne yetmez bu?
Her gün çeşit çeşit yemekler yapıyor. Serdal abi dün ne yemek yaptın? Hadi söyle ne olur vloguma.
Hiçbir şey yapmadım vallahi.
Ah, önceki gün ne yaptın tamam.
Yemek burada geç.
En son ne yemek yaptın?
En son ne yemekler yaptın?
Kuzu kavurma.
Kuzu kavurma. Yanına?
İçli pilav.
İçli pilav. Bak görüyor musunuz? Ben yapamam.
Resmi var mı göstereyim mi?
Göstersene varsa.
Yok yok vallahi yok sildim yemin ederim. Vallahi sildim.
Hadi bakalım güzel servis yap bakalım. Ha süslemeleri de burada. Bak fıstık, ceviz, tarçın burada.
Aa Pekin cevizi var lan.
Ha, Pekin cevizi değil canım. Pikan.
Yok normal ceviz.
Pikan deniyor ona, Pekin değil.
Ha pikan mı? Ne anlarım ben?
Nerede şey de vardı. Tarçın da vardı. Heh, tarçın da burada.
Var sesi
Siz bir şey yemeyeceğiniz mi diyor adam.
Hayır canım, İrem de yiyecek. Seçil'e vereceğiz, Gül
Hayır, bu anca ona
Siz
ablaya ver.
yeter.
yemeyeceğiz, bana yeter bu. Siz yemeyeceğiz mi?
Saçmalama, iki kavanoz mu sana yetecek?
Anca yetiyor adama.
Aa bunları
Aa, Ceyda'yı da götürsene.
Ceydan'ın hakkında sen ye, boş ver.
Oğlunu ayır, oğlunu. Oğlun gelecek öğleden sonra.
bir şeye gerek yok.
Gül ablaya, Seçil'e, İrem'e, sana, başka ver işte. Kime veriyorsan.
Bence ne yapacak biliyor musun? Bizim haklarımızı koyacak, kalanı kendi yiyecek.
<laughs>
Öyle ama hep getirdiğim şeyler hep Serdal abinindir.
Bak gördün mü?
Sonra hepsini o alır.
Tabii. Keşke altlarına kağıt koysaydım, <laughs> yükselseydi.
<laughs> Kapların altına kağıt koysaymış da yükselecekmiş.
Yok kız, ilki çok suluyor ondan sonra.
Mehmet abi aşure yer misin?
Bak Mehmet abi de çıktı. Öbür kavanozu da aç Serdal abi.
Açacağım mı abi, açacağım. Kapağı nerede abla?
Ben anladım, sen kendine ayırdın.
Ya azıcık verir de yani çoğunu alır.
Sen onu süsleyene kadar ben simitimi bitireyim.
Birazcık da. Tamam işte. Sami ile ikinizi.
Ben yemeyeceğim. Hayır, Sami de yedi. Ben size getirdim.
Sami ile ikiniz.
Ha.
A, tamam yeter o zaman bunlara.
<laughs>
1, 2, 3, 4.
Yettirip de arttırmaya çalışıyor ya.
Diğer kavanoz senin oldu işte.
Oğlum bak işte Gül ablanın seni seçilir. E tamam bu da benim veya bir tanesi benim.
Bu değil mi Serdal abi?
Bu soğusun, dinlensin.
Akın abiye.
Yemez o. Şeker hastası o. Yaşlı.
Hayır, hiçbir şey yok adamın, hayır. Şeker hastası falan değil.
Biraz da ona koyalım bari şuradan üzerinden.
Çok iştahlı ve çok yemek yapmayı seviyor.
Aa, al sana Ahmet. Şey gibi.
Ha, bu kime bu şimdi, bu Akın abiye mi?
Akın abi.
Faruk abiye götür onu.
Akın abinin çocuğu.
<laughs> Allah kabul etsin inşallah.
Faruk'a. Yok be şimdi.
Süsledi Serdal abi. Gül abla fıstık istemedi.
Allah kabul etsin.
Amin.
Afiyet olsun. Aşure toplantımız.
Ay müşteri mi geldi kız?
O çocuğu götüreceğim.
Ay evet.
Tutsana.
İrem tutar mısın boyayı?
İrem hepimizi çalıştırmak istiyor bu zorla.
İrem bunu
Bunlar 17.500 liraya satacağım bunları.
Bunlara 17.500'müş.
Evet.
Kolonya gelmiş. Baksanıza burada kolilere.
Sonra bunları da
al hacı abla ver. Ver onları yedileri bunu.
80 derece mi? Evet 80 tamam.
Yedileri bunun üzerine koyuyorum.
7,5'a satacağım.
Bunlar da 7,5'muş.
Fıs fıslı.
Fıs fıslı olan kolonyalar.
Tamam mı Serdal?
Şuradakiler.
Bir de şu 6.41 var.
Al.
6.41 var mı orada?
Ha, bunları yukarı mı koyacak?
Şu 6.41 de koy öyle.
Nerede ki altı?
Yok var mı?
Al bunu.
Varmış, ver.
Çekiyor mu?
Evet.
Aa, harbi mi?
Heyecanlandı.
Heyecan yaptı. Evet, bugünkü vlogumuza Nilgün Hanım'ı konuk ediyoruz. Evet, bakın bakın.
Nilgünlük hayatlara hoş geldiniz. <laughs> Abi bak böyle kamera...
Bak millet kafayı yedi. Pasajda kafayı yedi millet.
Az önce yine Seçil'le ortada oturuyorduk. Nilgün Hanım dedi bir bayan. Ben de hani müşterim diye baktım. Meğer şeymiş. YouTube'dan takipçimmiş. Almanya'dan gelmiş kendisi. Göçmen küpesi yapacağız ona 2 tane. Salı günü teslim edeceğiz. Yine çok sevindik yani. Yine bir takipçimizi gördük bugün.
Acıktık, şimdi kumpir söyledik. Yarım saat oldu mu? 40 dakika mı oldu? 40 dakika oldu.
Bana sorarsan 3 saat.
Daha gelmedi.
Midem sırtıma yapıştı. Geldi galiba. Hayır.
Geldi. Sonunda yemeğimiz geldi. Bugün kumsal ekmek arası yedi. Sami de biz Seçil'le kumpir söyledik.
Aa.
Ne oldu aşkım?
Mor lahana koymamışlar.
Aa, onu işaretlemedik. Hadi afiyet olsun. Bugün neden bunu sabahtan beri takmak aklıma gelmemiş? Çok güzel oldu.
Evet ama ne yapayım, öyle oldu.
Vallahi. Buyurun. Hoş geldiniz. Şimdi bir müşterim geldi. Bu inci klipsini aldı. Bu da yeni bir modelde. İncisi bayanın bu. Buna dizilecek. Çok güzel ama bu klipsi ben çok beğeniyorum. Hatta bunun şeyi de var. Bu bilekliği klipste. Yüzüğü çok kibar. Ama benim serçe parmağım oluyor. Size göstereyim şöyle. Yüzüğü de çok güzel. Neyse şimdi Sami diziyor onu. YouTube'dan o kadar güzel insanlar tanıdım ki. Yine burada ortada oturuyorduk Seçil'le. Ceylan geldi. Daha önce de gelmişti Ceylan. Bu sefer yeni doğmuş bebeğiyle geldi. 48 günlük dedi sanırım. Çok tatlı bir bebeği var. Onu da YouTube'dan tanıdık Ceylan'ı da ama böyle çok sanki yıllardır tanıyormuş gibiyim. Çok da güzel maşallah, çok genç bir anne. Buradan tekrar selam söylüyorum Ceylancığıma. Kocaman öpüyorum.
Bakın şimdi. Bir rahatsız arkadaşım var. Söylemesi ayıptır. Çok kimse tanımıyor. 4 milyon kişi tanıyor. Baba baba şekilden şekile göre nedir ki Chanel broşunu Instagram hikayesine koyacakmış.
Story çekiyorum.
Olabilir. Ben de çekiyorum.
Şimdi saat 7.30'a geliyor. Kumsal'ın bir işi var. Oraya kadar gitti. Gelsin. Çıkacağız. Vlogu burada sonlandırayım ki hemen bugün çektiklerim bu akşam sizin izlemeniz için YouTube'a yükleyeyim. İnşallah beğenerek, severek izlemişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu yorumlarda buluşalım diyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok tatlı, çok güzel insanlarla tanıştım burada. Allah'a emanet olun inşallah. Görüşürüz.